Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Rubik's zeka küpü üç çarpı üç nasıl çözülür bunu öğreneceğiz. Ee, part ikide olacak. Şimdi başlıyoruz. İlk başta küpümüzü şöyle bozalım. Ee, küpümüzü bozuyoruz. Tamamdır. Küpümüz gördüğünüz gibi rastgele şekilde bozuldu. Şimdi bizim ilk olarak yapmamız gereken şey nerede de beyazda şöyle bir artı yapmamız lazım beyazdan. Şimdi ilk adımımız bu. Ve bunu nasıl yapacağız? Şimdi ilk başta e, sarıya bir beyazlardan, yani şunlardan şöyle göstereyim hızlıca. E, hop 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 e, hop hop tamam. Böyle bir artı yapacağız. Sonra bunu bu, yani buradaki artıyı buraya getireceğiz. Şimdi ilk başta gösteriyorum. Tamam, mesela başlıyorum. İlk başta mesela bir tane kenar parçası bulduk. Bunu bu, bu, bu veya buraya getireceğiz. Nasıl yapacağız? Çok kolay. Sağa döndür. Yani yukarı döndür, sola döndür. Böylece bu buraya girdi. Aynı zamanda bu da buraya girdi. Şimdi diğerini arıyoruz. Ah, buradaymış. Mesela bunu böyle yapmaya çalışırsa ne kadar yaparsak yapalım bu buraya girmeyecektir. Bu burada kalacaktır. O zaman bunu böyle alın. Böyle çekin. Ve böylece böyle oldu. Son bir tane kaldı. O da burada. Onu da hızlıca şöyle hop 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 diye yaptık. Ee, buraya kadar böyle yapacağız. Şimdi beyaz, e, sarı tarafında beyaz bir artı oluşturduk. Şimdi e, yapmamız gereken şey acayip basit bir şey. Mesela rastgele bir beyaz e, kenar seçiyorsunuz. Mesela ben bunu seçtim. Bunun altındaki hemen renge bakıyoruz. Neymiş? Mavi. Be, e, beyazın hemen altındaki maviymiş. Bunu mavi merkezleştireceğiz. Şöyle diyelim mesela. Sırayla bakalım. Mesela sağa çektik. Mavi merkez eşleşti mi? Hayır. Sağ çektik. Eşleşti mi? Hayır. Sağ çektik. Eşleşti mi? Evet. Bunu iki kere yan yan yaparak beyaza getiriyoruz. Ve hem böyle hem böyle oluşuyor. Şimdi diğerlerini de yapalım. Mesela bunu ele alalım. Beyaz, yeşil. Şimdi yeşil döndürüyoruz. Mavi olmadı. Döndürüyoruz. Kırmızıyla oldu. Olmadı. Döndürdük. Yeşilli oldu. Şimdi o zaman bunu hop hop yaptığımızda Ve oluyor. Şimdi hızlıca diğerlerini de yapalım. Bu zaten böyle olmuş bu. O zaman direkt bam bam yapıyoruz. İndiriyoruz. Zaten bunu yana çekeceğiz ve bam bam yapacağız. İndireceğiz. Ee, sizi tebrik ediyorum. Artı yaptınız. Şimdi sırada bundan sonra sadece algoritma yapacağız. Artıyı kendimiz yapıyorduk böyle. Bakın hatta böyle olması gerekiyor. Mesela artı böyle ya. Mesela bu neden şöyle olacak. Tüm şeylerde böyle beyaz bir düz çizgi olacak renklerde. Ama beyaz altındakiler sarı dışında. Ee, mesela şuna falan takılmayın mesela. Turuncu böyle oluyor. Buna takılmayın ya da mesela şöyle. Buna, bunlar hiç takılmanıza gerek yok. Şimdi yapacağımız şey e, beyaz katmanı yapmak olacak. Ve bu da acayip basit bir şey. Bundan sonra artık algoritma kullanacağımız için biraz daha zorlu olacak. Şimdi devam edelim. Mesela örnek olarak bir tane e, beyaz kö- e, köşe parçası bulalım. Mesela burada bir tane var. Neymiş bu mesela? E, yeşil, turuncu, beyaz. O zaman bunu yeşil ve turuncunun arasına koyacağız. Nasıl yapacağız diyorsunuzdur. Mesela böyle yaptım. Bakın yeşil, turuncu. Bu da bunun arasına girdi. Şöyle olacak. Şimdi yapacağımız şey beyazı her zaman böyle üstünüze tutun. Yapacağım şey acayip basit. Baş, böyle yapacaksınız. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı. Daha sağ yapmana gerek yok. Bakın bu parça böyle buraya girmiş oldu. Şimdi diğerlerini de yapıyoruz mesela. Bunu örnek alalım. Mavi, e, pardon <laughs> mavi diyorum. Beyaz, mavi, turuncu. Ben bunu e, turuncu ve mavinin arasına getiriyoruz. Getirdik bakın. Şimdi yine aynı, aynı, aynı algoritmamızı yapacağız. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı. Bakın bu da buraya girdi. Şimdi mesela bunu yapalım. Bakın bu mavi ve kırmızı olacak. Ama bu kırmızı ve yeşil olmuş. O zaman bunu hızlıca buradan aşağı böyle yapalım. Bu bir algoritma değil. Ee, bunu buradan çıkarttık ve kırmızı ve yeşilin arasına getirdik. Böylece yine aynı algoritmamızı yapıp aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı yaptığımızda bu buraya girdi. Ve şimdi diğerini de yapıyoruz. Yine mavi, mavi, kırmızı, beyaz ve kırmızı, mavi ortasına getirdik. Yine, yine aynı algoritma yapacağız.
Böylece oldu. Bakın. Hepsi olmuş oldu. Ve böyle bir şekil olması. Tamamlanmamış T, yani küçük T gibi bir şekil olacak. Ee, bu arada sondakileri neden hızlı yaptığımı söylersiniz. En başta zaten size gösterdiğim için sondakileri hızlı yaptım. Şimdi artık beyaz hep aşağı tutacağız. Şimdi artık küpün ikinci katmanını yapacağız. Ve buraya kadar geldiyseniz sizi çok tebrik ediyorum. Ve artık ikinci katmanı yapacağız. İkinci katmanı yapmaya başlıyoruz. Şimdi şöyle başlayacağız. Ee, mesela yine e, kenar parçalarından yola çıkarak yapacağız. Şöyle. Tamam mı? Ee, şöyle yapacağız mesela. Kenar parçalarının bu ve bu renginde sarı olmayanları seçeceğiz. Mesela ee, buna bakalım. Sarı var mı? Var. O zaman bunu geçiyoruz. Mesela buna bakalım. Bunda mavi, kırmızı. Tamam. Bunda sarı yok. Yani biz şu an bu parçayı kullanacağız. Mavi, maviye getiriyorsunuz ve böyle olacak. Sonra mesela bakacaksınız. Kırmızı, kırmızı bunun sağında mı? Yoksa solunda mı? Bakalım neresindeymiş? Sağındaymış. O zaman bunu tam yönünü yukarıdan çekiyoruz. Böyle. Ve şu algoritmayı yapacağız. Yukarı, sağ, aşağı, sağ, e, yandan yukarı. Yani şöyle göstereyim size. Böyle yukarıya sonra ha, sağ, aşağı yapınca burası buraya girmiş oluyor. Hızlıca devam ediyoruz. Mesela ee, sarı, turuncu, sarı, yeşil, kırmızı, sarı. Arkadaşlar kırmızı, yeşil. Tamam. O zaman bunu bulacağız. Hemen kırmızıyı kırmızıyla eşleştiriyoruz. İşte onun neresindeymiş? Sağındaymış. Tam zıttını çekiyoruz. Ve yukarı, sağ, aşağı, sağ, yukarı, sağ, e, aşağı yaptığımızda bu buraya girmiş olacak. Bunu tüm köşe parçalarına alacağız. Mesela bu mavi, turuncu. Turuncu bunun neresinde? Solunda yani. Bu sefer de sol algoritması yapacağız. O da şöyle. Yani aynısını sadece solunda yapacağız. Tam zıttını çekiyoruz yine. Yukarı, sol, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı yaptığımızda bu buraya girmiş olacak. Ve turuncu, yeşil. Sadece bunu da aynı şekilde yapalım. Ve girdi. Böylece ikinci katmanın hepsini yapmış olacağız. E burada bir ihtimal daha var. Mesela arkadaşlar şöyle bir şeyde denk gelebilirsiniz. Sarı var, sarı var, sarı var ve sarı var. Bu durumda paniklemeyin. Yapacağınız tek şey <clears throat> tamamlanmamış köşeyi sağ, sağınıza alacaksınız ve sağ algoritmasını uygulayacaksınız. Veya solunuzu alıp solu da uygulayabilirsiniz. Sağ, hop hop hop. Böyle yapınca bura olmayacaktır. Fakat bir tane köşe çıkacaktır. Ve bunu Böyle yapınca burası oluşacak. Ve ikinci katmanı da yapmış olacaksınız. Şu an şu ana kadar te-, e, tebrik ediyorum. Buraya kadar geldiyseniz e, zor yere atlattık. Şimdi sırada kolay yerler kaldı. Şimdi e, yapacağımız şey sarı artıyı oluşturmak. Nasıl yapacağız diyorsanız hemen gösteriyorum. Şimdi burada üç tane şey çıkabilir. B, e, sarıda tek nokta çıkabilir. Bunun gibi bir çizgi çıkabilir. Ya da şöyle bir şekil çıkabilir. Şimdi yapacağınız şeylerin hepsinde aynı algoritmayı uygulayacaksınız. Algoritma da şu. E, noktada e, sarı yukarı bakacak şekilde istediğiniz gibi tutabilirsiniz. Böyle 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 fark etmez. Çizgide çizgi yatay olacak şekilde yukarıda tutacaksınız. E, şu şekilde de ben ona yarım L diyorum. Yarım L'yi de buranıza alacaksınız. Yani göstereyim size. Algoritma da şu. İkisini yana çevir. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Yukarı. Bunu da aşağı indirdiğimizde bozulmamış olacak. Bozulmamış olacak ve ayrıca çizgiden sonra bu aşamaya geçeceksiniz. Benim dediğim aşama. Eğer noktadaysanız noktada bu algoritma, algoritmayı yaptıktan sonra çizgiye, sonra çizgiden buna geçip sonra bundan da artı yapacaksınız. Yine aynısını sağdan tutarak uyguluyoruz. Yukarı, sağ, e, sağ, aşağı, sol, tamam. Ve artı yaptık böylece. Şimdi yapacağımız şey merkezleri, e, kenar parçalarını merkezleriyle eşlemek olacak yine. Mesela bakalım şöyle yapacağız. Mesela e, denince mesela iki tane amacımız hem böyle hem böyle veya hem böyle hem böyle bir e, çizgi oluşturmak. Zaten burada oluşmuş, bakın şöyle. Tamamen hemen karşısında böyle bir şey oluşmuş. E, eğer bir şey oluşmadıysa şimdi göstereceğim algoritmayı rastgele bir yerden yapabilirsiniz. Ama eğer böyleyse yine böyle olacak şekilde ee, bir tane rastgele köşe arasına alıp şu algoritmayı yapacaksınız. Yukarı, sol, aşağı, sol, yukarı, sağ, sağ, aşağı. Yapınca bakıyoruz. Böyle, böyle oldu. Böylece bunu bir sağa çeviriyoruz. Yani şunun ve şunun şuraya baktığı yere. Ve yine aynı algoritmayı uyguluyoruz. Böyle yapınca merkezlerimiz eşleniyor. Ve şimdi en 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 ama en kolay kısmı kaldı.
Şimdi burada da şöyle yapacağız. Bir tane oluşmuş köşe parçası bulacağız. Onu nasıl anlıyoruz hemen size gö- göstereyim. Renkleri birbirine uyuşsa, renk, yeri fark etmez. Renkleri uysun yeter mesela. Göstereyim mesela. Burada e, bize sarı, turuncu, mavi lazım. Bu neymiş? Sarı, kırmızı, yeşil. Geçiyoruz. Burada bize kırmızı, mavi, sarı lazım. Ama burada mavi, sarı, turuncu varmış. Geçiyoruz. Kırmızı, yeşil, sarı lazım. Ama orada kırmızı, mavi, sarı lazım. Geçiyoruz. Burada bize yeşil, eğer yeşil, sarı, turuncu lazım ve yeşil, sarı, turuncu var. O zaman biz buna hiç dokunmadan bunun çaprazındaki, yani burayı böyle kendimizin sağ tarafına atacağız. Ve şu algoritmayı yapacağız. Ee, sağ, yukarı, sağ, yukarı, sağ, e, sol pardon, aşağı, sol, aşağı. Ve yine iki kere sağ çekeceğiz. Merkezler bozulmuş olacak. Bu yine bozulmadı. Ve burayı yine algoritma yapacağız. Ve böylece hepsi eşlenmiş olacak. Bakın. Artık çok kolay kaldı. Eğer yapamadığınız kısım varsa videoyu geri sayı, e, geri sarıp yapabilirsiniz. Eğer anlamadığınız yer varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Şimdiki e, beyazı yukarıda tutacağız. Ve bir tane rastgele bir köşeden şu algoritma yapacağız. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Sonra bunu böyle çevireceğiz. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Yukarı, sol, aşağı, sağ yapınca bu yine buraya girecek. Bu buraya girene kadar yapacaksın. Sonra yine bunu çevireceğiz. Yine aynı algoritmayı yapacağım. Sizin için biraz daha yavaş çevireceğiz. Son, son olarak böyle yapınca da küpümüz bitmiş olacak. Evet, işte gerçekten bir küp çözmek bu kadar kolay. Size ayrıca bir tane de desen göstereceğim. Bunun iste isteğinden yaptım. Size bir tane desen göstereceğim. Bunu da küp, yaptık, küp yapmayı öğrendikten sonra yapabilirsiniz. Şöyle orta iki kere kaydır. Buraya iki kere kaydır. Sonra buraya gelip yine buradan ortaya iki kere kaydırınca küpümüz böyle oluyor. Yine aynı şeyleri uygulayınca ve işte gerçekten bu kadar bu küp, bir küp yapmak bu kadar kolay. Ayrıca küpünüzün sakın böyle çevirmeyin, yoksa küp asla yapılamaz duruma gelir. Diyecek başka bir şey yok. Bu serinin devamına gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.